Neden kabul ettin Kızıl Goncalar'ı?
Senaryoyu okudum ve dedim ki ne kadar güzel yazılmış bir iş. Bir kere çok katmanlı, çok gerçek. Yani boyutlu karakterlerin hepsi. Yani en nihayetinde biz bir iş yapıyoruz her şeyden önce.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani bizim yaptığımız iş elbette ki bir yerlerden esinlenerek yapılan ama esinlenerek yapılan ve bir hayal ürünü. Zaten bunu bütün dizilerin başında veriyoruz biz.
Aynen. Tabii ki.
Bunlar bir yaratım ürünü diye.
Aynen.
Ve bir yerlerde işte 3. sayfa haberlerinden, orada burada gördüklerimizden demlenerek gelişen ve oraya dökülen, böyle bir şey de var dediğimiz bir şey.
Tabii ki.
O kadar güzel geldi ki, uzun zamandır da okuduğum en gerçekçi ve içinde olmak için tamam ben bir yerinden tutmak isterim bu işin dediğim bir iş oldu. O kadar mutluyum ki.
Müthiş. Peki gazeteci oynuyorsun.
Evet.
Bu rol gelmeseydi neyi oynamak isterdin?
Dizide mi?
Evet.
Birgül.
Virgül oynamak isterdim.
<laughs> Star'a da söyledim bunu.
Ya.
Birgül'ü isterdim.
Sterya'ya da buradan çok sevgiler.
Birgül'ü isterdim. Birgül dişli, güzel bir karakter. Çok sonraları da açılacak hikayesi. Ya bütün karakterlerin hikayesi o kadar kıymetli ve güzel ki. İşte Kızıl Goncalar yani. O isim öylece bir isim ya da bir benzerlik üzerinden giden bir isim değil.
Anlatır mısın? Ben bilmiyorum.
Biraz Necati'nin güzel kalbiyle alakalı sevgili senaristimizin.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki yani işte Kızıl Goncalar ya. Hani senin kalbinde uyanan şey nedir? Veya diziyi az çok izledin, baktın ya da hani bir fikrin vardır.
Yani aslında tabii bizim baktığımız yerden toplum bakmadığı için ben ne desem çok boş bir şey olur. Ben hani doğru bir işin yapıldığını düşünüyorum doğru zamanda. Ama işte burada gelen tepkiler olsun, işte dizinin konumlandırılmak istenen yere belki geç gelmesi olsun ve vesairesi yüzünden tabii ben biraz oyuncu kimliğimle davranıyorum hikayeye. Ama sizin oyuncu olarak böyle bir işin içinde olduğunuzda ne hissettiğinizi merak ediyorum meselede açıkçası aslında.
Yani biz kendi içimizde konuştuğumuzda her seferinde şu finalle sete geçiyoruz. Karavanda oturup konuşuyoruz ve iyi ki bu işi yapıyoruz. Gururla yaptığımız bir iş yapıyoruz.
Evet.
Arkasında durduğumuz çok keyifli bir iş yapıyoruz. İyi ki de buradayız. Her birimiz de aynı şeyi söyledik. Yani Çok başarılı oyuncularla çalışıyoruz bir kere.
Çok, kadro çok güzel.
Yani sevgili Özcan Deniz, sevgili Özgü Namal, Selen, Sitare, Tuğrul, benim tatlı partnerim, bizim kızlar, Mina, Esma, Asiye. Yani o kadar, o kadar böyle iç içe ve doğru bir meç olduk ki herkes kalbini koydu çünkü ortaya. Aksini düşünen kimse yoktu. Herkes dedi ki çok iyi değil mi? Herkes o kadar memnundu ki olmayacak hiçbir şey yoktu.
Evet.
Herkes tamamdı, hazırdı. O yüzden çok mutluyuz ya.
Yani duyuldu demek gerekiyor galiba gün sonunda. Bir şekilde duyuldu ve iyi bir şey duyulmak. Çünkü görsel sanat dediğin şey, ben de dizi de görsel sanatların bir parçası.
Tabii.
Bir grup kabul etsin etmesin, ben böyle düşünüyorum. Herkes farklı düşünebilir. Doğru yazılmış bir senaryoyla doğru anlatılmaya çalışılan bir bilgi bence özellikle bu zamanda diziyle aktarılabiliyor. Yani az, az kitap okunuyor, az sinemaya gidiliyor, az tiyatroya gidiliyor.
Az tiyatroya gidiliyor.
Zaten operayı konuşamıyoruz dahi. Dolayısıyla da evet, biz evlerine kadar dizilerle ulaşabiliyorsak oradaki kalem dediğin gibi senaristler çok önemli oluyor. Ve oyuncuların da aynı inançla o yolda devam etmesi. Ve maalesef ne kadar tersten bir tepki alıp mesele büyürse de o kadar çok izleniyor. Bu da bir avantaja dönmüş oluyor gibi geliyor bana.
Yani tabii gönül isterdi ki hani öylece bir izlenilsin, bir bakılsın.
Ama o zaman bu kadar izlenmezdi. O zaman da sizin anlatmak istediğiniz şey bu kadar büyük kitlelere ulaşmazdı diye düşünüyorum. Yani her işte bir hayır var oluyor gene mesele.
Muhakkak. Belki de. Ben oradaki matematiği çok hani çok bilemiyorum ama
Ben de. Ama şey oldum yani, hani oyuncu olarak Kızıl Goncalar'la ilgili okuyunca ah dedim, tuttu bu iş. Hani biz maalesef böyle diyoruz artık.
tabii.
Ama en azından doğru bir şey anlattığına da inanıyorsan bu maalesef kötünün iyisi olmuş oluyor. Yani tepki çekerek duyulup beğenilmek, bu iyi bir şey oluyor. Keşke tepki çekmeden görülüp beğenilse ve hep katlanarak izlense.
Keşke.
Ama belki bu da zamanla öğrenilecek bir bilgi gibi geliyor bana.
Onu da öğreneceğiz.
Evet.